Evet arkadaşlar, Bananatic'ten para kazanmayı sizlere göstereceğim. Öncelikle alt üyem olursanız her 500 muz toplayana 1 dolar ben göndereceğim. Şimdi kaydolmayı size gösteriyorum. E-mail adresinizi yazıyorsunuz. Altına tekrardan e-mail adresini onaylıyorsunuz. Ve kaydol tuşuna tıklıyorsunuz. Aynı bildiğiniz wowapp misali bir uygulama bu da. Görevler veriyor. Burada adınızı belirliyorsunuz. Erkek veya bayan seçiyorsunuz. Gönder diyorsunuz. Ve başlıyoruz. 5 adımda size zaten başlangıçta hediye muzlar veriyor. Devam diyoruz. Oyun oynayarak muz topluyoruz. Bunları çeşitli hediyelere çevirebiliyoruz ya da hediye kartlarına çevirebiliyoruz. Şimdi buradan kendimize almak istediğimiz hediyeyi seçiyoruz. Muzlarımızın karşılığında oyunlarda kullanabileceğimiz ürünler var. Silahlar var işte. Anahtarlar var. Böyle oyunlar var. Mesela ben Euro Truck seçiyorum. Devam diyorum. Zaten 50 muzum buradan geliyor. Tebrikler diyor. Devam ediyoruz. Bildirimleri aç. Yenilikler bültenimize kaydol diyor. Ben iptal dedim bildirimleri. Bir daha da seçemedim zaten. Onu da seçmiş olsaydım 50 muz oradan, 50 muz oradan, 50 de hediyemizi seçerken aldığımız 150 muzla başlayacaktık. Gördüğünüz gibi 50 muz da buradan geldi. Bildirimleri de açsaydık 50 muz da oradan gelecekti. 150 muz yapacaktı.
Devam ediyoruz. Burada oyunları gösteriyor bize. Oyun oynayarak ya da video izleyerek ya da farklı bir şekilde hesabımızı onaylıyoruz. Bize göndermiş olduğu linke tıklıyoruz mail adresimizdeki. Hesabımızı onaylıyoruz bu şekilde. Hesabımızı onaylamadan bazı görevleri falan yapamıyoruz. O yüzden onaylamak gerekiyor. Daha sonra ayarlardan şifremizi değiştirmemiz gerekecek. Bize göndermiş olduğu mailin üst kısmında görmüş olduğunuz gibi geçici şifre var. O şifreyi kopyalıyoruz. Ayarlardan hesap ayarlarına giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi parola. Hesap şifresini değiştir diyor. Kendimize yeni bir parola belirliyoruz. Tekrardan parolayı onaylıyoruz. Ve bize mailde gönderdiği parolayı bu kısma yapıştırıyoruz. Ve gönder diyoruz. Şifremiz değiştirildi. Şimdi size nasıl muz kazanacağımız onu anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi oyunlar var. Bayağı bir seçenek var. Yani hepimiz gün içerisinde oyunlar oynuyoruz. Niye oyun oynarken muz kazanmayalım, bunu paraya çevirmeyelim? Görüyorsunuz. Bir sürü oyunlar var. Ben World of Tanks'a giriyorum. Burada toplamda 360 muz veriyor bize. Görevleri yapıyoruz. Bananapedia var. Bunu daha sonra size anlatacağım ne olduğunu. Oradan 100 muz artı 100 XP veriyor bize. Kaydol ve bir savaşa katıl. 60 muz oradan veriyor. Ve daha sonra görev 1, görev 2, görev 3, özel görev diye buralarda da çeşitli muzlar veriyor bize. Toplamda bunları yaptığımızda 360 muz veriyor bize.
Bu oyunlar genelde bilgisayar oyunları. Burada sistemde ne gerekli onları gösteriyor zaten. Nasıl bilgisayarda oynayabileceğinizi anlatıyor. Çeşit çeşit oyunlar var. Her gün bir tanesini yapsak zaten dünyanın oyunu var burada. Görmüş olduğunuz gibi çoğumuzun aşina olduğu, oynadığı oyunlar mevcut. Simülasyon oyunları var. Arma oyununa giriyoruz. Mesela bu oyunlarda farklı görevler de var. Bunda olduğu gibi. Az öncekinde oyun oynayarak kazanıyorduk. Bunda ya video kaydediyoruz ya makale yazıyoruz. Bu şekilde 100 muz artı 100 XP veriyor. Yani XP'lerimiz ne kadar çok olursa rütbe atlıyoruz. Bu rütbelerle kazandığımız, mesela bu oyundan kazandığımız video paylaşarak 100 muz bize 125 muz, 150 muz o şekilde artıyor. Yaptığımız her görevde daha çok muz kazanıyoruz. Tabii ki bu muzlar da paraya dönüyor. Oyun görevleri az önceki gösterdiğimiz gibi şu anda 1670 muz var orada alabileceğimiz. Muz satın almak lazım olabilir ama işimiz para kazanmak olduğu için pek olmayacak. Bu bölüm var. Bu bölümde genelde anketler var. Anketlere katılarak para kazanıyoruz. Bakın tıkladım. Bizi hemen başka bir sitenin wowapp'tan bilirsiniz bu siteyi. Burada anketlere girerek puan veriyor. Puanları da muza dönüştürüyor. Bunların çoğu anket. Bu şekilde anketlere katılıyoruz. Anketleri doldurup da muzlar kazanabiliyoruz.
Bakın. Wowapp'la birebir aynı gibi bu bölümü. Tanıtımlar var. Oyunlar var. Piksel oyunlar. Bunlar da reklam izleyerek, yani oyunları oynarken reklamlar çıkıyor. Reklamları izliyoruz. Reklamlara tıklıyoruz. Bu şekilde muz kazanabiliyoruz. Ne kadar çok level atlarsak, yani ne kadar çok oynarsak oyunları o şekilde daha fazla muzla kazanabiliyoruz. Oyunlar görmüş olduğunuz gibi basit oyunlar. Pek keyifli değil ama bu da bir şey sonuçta. Bir sürü oyun var. Buradan ne tarz oyun oynamak istediğinizi seçiyorsunuz. Ben şimdi size bir tane göstereyim. Puzzle oynayalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde reklamlar çıkıyor. Reklamlara tıklıyoruz. Daha çok muz kazanabilmek için. Reklam sayfası tamamen açıldıktan sonra kapatabiliyoruz. Bu reklamlar da oyun sonlarında bölümleri geçtikçe çıkıyor. Şimdi ilk bölümde nasıl oynanacağını tarif ediyor bize. Yani bu kazanmış olduklarınız para ya da muz değil. Bilginiz olsun. Bakın yine reklam çıktı. Ben genelde reklamların komple atla demiyorum da süresinin bitmesini bekliyorum. Ama siz de atla diyebilirsiniz reklamı.
Yani bu şekilde oyunları oynuyoruz. Dediğim gibi ne kadar çok level geçerseniz oyunda kalma süreniz artıyor ve bu şekilde daha çok muz kazanıyorsunuz. Bu muzlarınız da, bu oyunlardan kazandığınız muzlarınız da hemen hesabınıza geçmiyor. Daha sonra geçiyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi alışveriş yaparak kazanıyorsunuz muzları. Ama bayağı bir az veriyor muzu. Bu siteye yönlendiriyor size. Bu siteden istediğiniz oyunu kendi paranızla tabii ki alıyorsunuz. 4 tane muz veriyor. Değer mi değmez mi size kalmış. Bence değmez. Tavsiye ediyoruz arkadaşlarımıza. Benim size tavsiye ettiğim gibi. Arkadaşlarınız da sizin alt üyeniz olduğunda 500 muz topladığında size 1 euro kazandırıyor. Siz de benim alt üyem olduğunuzda benim kazanacağım 1 euronun ben size 1 dolar olarak yollayacağım. Benimle irtibata geçtiğiniz takdirde hem kendiniz kazanacağınız hem benim kazandığımdan size aktardığımda yine kazanmış olacaksınız. Burada da uygulaması var ama Android uygulamasını indirebiliyoruz. iOS aynı WoWApp'taki gibi. WoWapp'ta iniyor ama burada inmiyor. Türkiye için hazırlanmamış. Android'den indirip oradan da para kazanabiliyorsunuz. Uygulama üzerinden. Sosyal medya burada Facebook'tan. Burada XP veriyor size. Rütbenizi yükseltiyor. Twitter'dan, YouTube'dan abone olarak
Hey there. You like free stuff? You like me?
kazanabiliyorsunuz.
You could do exactly what you love and
Bakın bu şekilde XP'niz yükseliyor. Rütbe kazanıyorsunuz.
Dediğim gibi bu XP'leri toplamak önemli. Daha fazla muz kazanabilmek için tecrübe seviyesi var. İşte burada da XP veriyor size. Bu görevleri yaparak. Bakın bir seviyeye gelebilmem için 1000 XP toplamam lazım. Buralardan her bir görev için 30 XP veriyor bize. 11 tane görev var. Bananapedia az önce size söylemiş olduğum. Buradan da muz kazanabiliyoruz. Bu muzları kazanabilmemiz için bir oyuna giriyoruz. Mesela bu oyuna giriyoruz. Burada makale yazarak mesela kazanalım diyoruz. Burada bunu aktif edebilmeniz için en az 3 oyunda birer görev bitirmeniz gerekiyor. Bu 3 oyunda birer görev bitirdikten sonra makale yazıp video kaydedebiliyorsunuz. Ve oradan muz kazanabiliyorsunuz. Basic var, Premium var, bir de Master var. Yani XP'ler önemli bu konuda dediğim gibi bakın. Master'a 500 muz veriyor mesela. Banana TV var. Ben genelde burada görev yapıyorum ama çok düşük yani, bunu size söyleyeyim. Saniye bazlı işliyor bu. Mesela videomuzu başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi muzumuz 0. Ben bu videoyu hızlandırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi saniyeler saydıkça 4 dakikalık bir video. Saniyeler ilerledikçe oradaki muzlarımız da artıyor ama 1000 olduğunda orası bir muz kazanıyoruz. Yaklaşık bu da 8-9 dakikaya tekabül ediyor. Dediğim gibi çok düşük. Ücretler çok düşük.
Ama hiç değilse bize bir katkısı oluyor. Bakın. Video oynadıkça oradaki muzumuza da kazanmaya yaklaşıyoruz. Bu şekilde oynamıyor tabii ki, ben hızlandırdım belirtmiştim size. Devam ediyoruz. Ben bir muz kazandığımda bırakacağım izlemeyi. Size göstermek maksadıyla açtım videoyu. Bu da Bananapedia'da kaydetmiş videosunu. Oradan YouTube'a yüklemiş, bize seyrettiriyor işte. Ücret karşılığında. Bakın 901. 1000 oldu ve bir muz kazandık. Burada devamlı videolar oluyor. Genelde aynı videolar dönüyor ama ben şimdiye kadar baktığımda yani bayağı bir aynı şekilde devam etti. Videolar, hiç boşluk yok. Bu da anında yatmıyor, görünmüyor hesabımızda. Oradan kazandığımız muzlar. Ama hesabımıza başka bir belli bir süre sonra geçiyor bunlar. Burada da muzlarımızı kullanabiliyoruz. Çeşitli yerler var. Amazon kartı, PaySafe kartı. Oyunlarda kullandığımız. Bakın 10 euro 5000 muz karşılığında 10 euroluk PaySafe kart alabiliyoruz burada. Yani 5000 muz 10 euro, 500 muz 1 euro yapıyor. 50 muz da 1 sent. Burada da bahis var.
100 muz karşılığında 6 kişi piyangoya katılıyor. Buradan çekiliş yapılıyor ve kazanana daha yüksek muz veriyor. Ama uğraşarak kazandığımız bütün muzların da gitme ihtimali var bu şekilde. Ben bunu da pek tavsiye etmiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada da görevleri tamamlayarak oyunlardan anahtarlar kazanabiliyoruz. Uygulamamız bu şekilde. Bir yandan wowapp'la takılabilir, bir yandan da Bananatic'te takılabilirsiniz. Alt üyem olmayı unutmayın. Bu size 500 muz karşılığında kazanacağınız 1 euronun yanında benden de 1 dolar kazanacaksınız. Videonun altında linkimi paylaşacağım. Bakın, geçen ay bu arkadaşımız 32.000 muz kazanmış bir ayda. Bu ayki sıralamadaki arkadaşımız, yani birinci olursa 5000 muz ödül alacak, 18.000 muzda. Birinciye 5000, ikinciye 2500, üçüncüye 1000 muz hediyesi var. XP dediğim gibi önemli. Onları toplamaya da çalışalım. Şimdi ben çıkış yapıyorum. Siz giriş yapın ve kazanın. Gördüğünüz gibi bu zamana kadar 389.000 euro dağıtmış. 3 milyonun üzerinde üyesi var. Alt üyem ol, 1 dolar kazan. Şimdi katıl, sen de kazan.